Herkese selamlar dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni güncellemeye bakış atacağız. Neler gelmiş, ne yenilikler var diye. E, klasik e, güncelleme bakışımıza hoş geldiniz. E, şöyle bir bakalım neler gelmiş. Jiraiya Birthday Celebration. E, doğum günü kutlaması varmış. Jiraiya'nın e, paketi gelmiş. Kaç elmas? E, iki yüz e, kahraman parçacığı veriyorlar. dört yüz elmas, üç yüz elmas, dört yüz elmas, beş yüz elmas. Step üçünde e, garanti beş yıldız varmış. Tavsiye eder miyim? Etmem. Edo Itachi'mizin rekiti geldi. Bana sürekli yorumlarda abi Edo, Edo Itachi ne zaman gelecek, Edo Itachi ne zaman gelecek diyen arkadaş sonunda <laughs> mutlu olmuştur diyeyim. Ee, gelmiş bakalım. Burada yetenek açıklamaları varsa. Ee, Step birde dört yüz elmas, e, Step iki beş yüz elmas, Step üç beş yüz elmas ve dört yıldız garanti. E, iki versiyonu var. Hani e, Step beşe giderseniz e, garanti beş yıldız ultisini alabileceğiniz bir e, şey var, paketi var. Bir de beş yüz yani on bir kart veriyor bir pakette. beş yüz elmas, onun oranı daha yüksek. E, stepli olanın oranı daha düşük. Onu belirteyim. E, full elmasınız varsa stepli'ye gitmek daha mantıklı ama daha karakteri e, görmedik. Bilmiyoruz. Ultisi Susanoo Shoulder to o ne ya? Shoulder to shoulder. Bakayım neymiş? Büyük bir hasar vurur. Düşmanları mühürler. Rakibin çakra puanını düşürür diyor. Ondan sonra level sekiz yaptığınız zaman mührü large'dan huge'e çıkıyormuş. Her neyse onu anlamadım. dört yıldızına bakalım. dört yıldızı Pershing Crow Servant Strike. Ee, diyor ki ileriye doğru karga çağırıyormuş. Hasar vuruyormuş. Düşmanların kafasını karıştırıyormuş. Ee, rakibin çakra puanını düşürüyormuş. Defansa koyduğunuz zaman e, medium olan yani kafa karıştırmayı large'a çekiyormuş. Level sekiz yaparsanız. Ee, diğer dört yıldızı Firestyle, Fireball, Jutsu Inferno. Büyük bir ateş topu çıkarıyormuş. Hasar vuruyormuş. Rakipleri mühürlüyor. Düşük derecede rakiplere damage over time veriyormuş. Ve orada e, hasar vuracak bir alan oluşturuyormuş. Ya çok iyi gelmedi bana. Yani şu anlık e, çok iyi gelmedi. Yani önceki kiti daha iyi gibi. Ama efektlerine falan bakmamız lazım. Anlamadığım bir şey var bu arada. E, Shinobite Sale'da şey veriyormuş, tool veriyormuş. Umursamadığımı biliyorsunuz onu. Assault Machine'i var buradan. Elmasımızı alacağız. Sam geldi. Sam Jubi. Ödüllerimiz neymiş? Ona bakalım.
Bu ne? Ha, Maito Gai. Maito Gai mi gelmiş? Evet, Maito Gai'miz Roundup boss'umuz direkt geldi. Enteresan. Ve yeni bir e, tuzaklarımız varmış. Neymiş? Hasar vurulduğunda rakibin rakibin canını mı azaltıyormuş? Herhalde. Evet, e, bir de dört yıldızımız var. Bunlar normal Maito Gai için mi? Enteresan. Sasuke, M S itachi, Edo Itachi ve Madara Six Bad e, çok fazla vuracak. Maintenance Complete. Bunu baktık aslında, niye hala var ki? Her neyse. Ya burayı çok hızlı geçmek istiyorum açıkçası. Çünkü oyunda bir bakış atmak istiyorum. Sadece yazılardan oluşmasını istemiyorum bildiğiniz üzere. Evet. Ödüllerimizi bir alalım. Şu üç yüz elması bir an önce verseler hani çok güzel olur ama onu da vermeyecekler herhalde hemen. Ne zaman vereceklermiş? Tarihi vardı en altta. Okumadım, geçtim onu. Ona bir bakalım. Umarım bu arada sesim iyi geliyordur. Seste ufak bozukluklar varsa kusura bakmayın. Ee, hangisi? Şu muydu? Ne zaman diyor? Tamam, otuz bin oy verildiği zaman üç yüz elmas, altı tane de Attack Mission Ticket mi? Yok. Chief Choice Summoning Ticket. Ee, dördünde başlayıp on birinde bitiyormuş. on birinde yani bugün bitmesi gerekiyor aslında. Akşamüstü altı gibi falan bitecek herhalde. Evet, Maito Gai Ekstra'dan şey gibi düşünün. Neydi o karakter? Adı aklıma gelmedi. Mizukage. Mizukage gibi e, yeteneklerini bize verecek. Ha, şuradan pakete bir bakalım ya. Merak ettim animasyonunu açıkçası. Ultisinden başlayalım. E, çakra puanı değerlerine de bakacağım. Ultisi güzeldir muhtemelen. Ultisi için belki açabilirsiniz eğer ultiniz yoksa.
万華鏡の闇に沈め。
Evet, önce gelelim. Neymiş bu kadar güzel olan ulti?
貴様には敗北しかない。
Önceki ultisi daha güzeldi bana göre. Ya bilmiyorum, çok şey gibi ya. Ya ilk kiti çok iyi olduğu için Rekit'inde çok iyi bir şey yapamamışlar gibi geliyor bana. Ya ultisi o kadar ağım şahım değildi. Fire Style, Fireball Jutsu, Inferno. Olana bakalım. Bakalım ne kadar Inferno'ymuş.
Evet, etrafta bir hasar, e, bırakıyor ama çok geç geliyor be. Tamam, iyi hoş da yani biraz fazla geç gelmiyor mu? Hani süresi çok geç. Tam bir defans karakteri olur, ben size söyleyeyim. Ama, e, ilk kitiyle daha iyi bir defans karakteri olur. Abi mühür de atıyor. Biraz daha şey, e, öncekinde, e, iframe'i, daha doğrusu iframe demeyelim de rakibe mühür atma gibi bir yeteneği yoktu ya. Geleceksiniz ama bu dört yıldız belki biraz mantıklı olabilir. Hani atacaksınız buraya. Sonra geriye çekileceksiniz. Rakibin o ateşin üzerine koşunca zaten mühür yiyecek. Bu şekilde, e, kullanabilirsiniz ama hangi yeteneğin, e, bloklayacaksınız? Shuriken'i almazsanız olmaz. Hasarı ondan çıkartacaksınız. E, neydi o? Şu kalkanı, e, çakra puanı yenileyen kalkanı almasanız olmaz. Çakra puanı yapmanız lazım ve ölümsüzlüğü ondan alıyorsunuz. Amaterasu'yu almazsanız olmaz. E, trapleri açamazsınız. E, yani tuzaklardan etkilenmiyor muyuz? Ha, direkt gidiyor ama onu açtığımızda tuzaklardan etkilenmiyor muyuz? Anlamadım ki. Biraz daha incelemem gerekiyor ama şu çakra değerlerine, sürelerine bir bakalım. Ultisinden başlayalım önce. Uuu, ultisi level birde elli altı saniye. Level sekizde otuz beş saniye. Abi çok level sekiz yaparsanız bu ultiyi bir şey yapmanız gerek yok ki. Sağa sola uçun, ulti atın, geçin yani. Evet, diğer dört yıldız. <clears throat> Ha, süresi kısalıyor. dört saniyeye kadar düşüyor. Bu güzel bak. seksen çakraya, e, düşüyormuş. dört saniyede bir geliyor. kırk beş kritik, on bir bin power. sekiz saniyede mührü varmış. Bu dört yıldız mantıklı. Diğer dört yıldıza bakalım. Diğer dört yıldız üç saniyede bir geliyor. elli, kırk beş çakraya kadar düşüyor. Amaterasu ile birlikte oynasanız acaba işe yarar mı diye düşünüyorum ama bilmiyorum ya. Sanki bana o kadar iyi değilmiş gibi geldi ama karar tabii ki de sizin. Ha, bir tane de round-up'umuz varmış. Onu da açalım bari. Nereden geldi, <laughs> nasıl geldi hiçbir fikrim yok ama.
üç yüz elması bugün verecek muhtemelen. otuz bin oylama vardır ya. otuz bin oylama verilmiştir. Evet, dört, beş gelse şaşardım zaten. Shikamaru geldi. Ticket'ımız on tane varmış. Free'yi de açalım. Ee, o üç yüz elmas geldiği zaman şu step üçü açmayı planlıyorum. Edo Itachi'yi açmayacağım galiba. üç yıldız geldi. Güzel Nagato. Bende vardı herhalde. Yokmuş. Diğeri var büyük ihtimal. Konuşamadım ya. Diğeri varmış bende. Evet. Panel mission'ımız var. Panel mission'da Sam panel mission on elmas, on elmas, yirmi elmas. Güzel. Bereket versin. Şuradan voltage summon'ımız da var. Burada da onar elmasımız daha var. Buradaki görevleri şöyle açıklayayım. Ee, en düşük seviyedeki boss'u bir kere kesmeniz gerekiyor. Orta seviyedeki boss'u bir kere kesmeniz gerekiyor. Advance'i bir kere kesmeniz gerekiyor. Ee, beş defa maç oluşturmanız gerekiyor. üç defa kart yükseltmeniz gerekiyor. üç kez de başka birinin kurduğu, e, takıma katılmanız gerekiyor. üç günde oyuna girmeniz gerekiyor. Şu ikisi de, e, Itachi'nin en son seviyesini yükseltmeniz ve bir tane de günlük summon. E, şu üç dört günde bir free veriyor ya Voltage Summon. Onu açmanız gerekiyor. Ben az önce açınca yapılmış. Evet, Sam'imize gelelim. Sam'deki vereceği yetenekleri görebiliyor muyuz acaba buradan? Points Reward da verir muhtemelen. Evet, Points Reward üç yıldız yeteneklerine bir bakalım. Crimson Youth Kick. O çakra puanı sıfır. Çok güzel. Ya işte bak, benim bahsettiğim şey bu. Abi karakter fiziksel güçle her şeyini yapıyor. Ve bu karakteri çakra kullandırıyorlar. Acayip ayar oluyorum. İşte level altıda sıfır çakra üç saniyede bir geliyor. Rakibin defansını yüzde altmış beş oranında sekiz saniye boyunca düşürüyor. Ve kullanıcının hareket hızını ve kaçınmasını arttırıyor. Çok güzel bir karakter olacak gibi duruyor. Hot Blooded Flink Flight. üç saniyede bir geliyor. Ee, rakibin kaçınmasını düşürüyor. Çakra puanı yine sıfır. İleriye doğru bir şok dalgası yolluyormuş. Hasar vuruyormuş. Rakibin kaçınmasını düşürüp kullanıcının saldırı gücünü ve kritik vurma oranını arttırıyormuş. Ve tuzakları da açıyormuş. Aa, Maitogai cidden çok iyi olacak. Ee, bu Sam, bunu almam gerekiyor açıkçası. Almayı o kadar çok istedim ki şu an. sekiz o. Ee, hava dalgası yolluyormuş. Hasar vuruyormuş. Rakiplerin e, Hareket hızını düşürüp kullanıcının defansını ve kaçınmasını düşürüyormuş düşük oranda. İşte bu biraz bizim açımızdan kötü olan durum. Defansımızın düşmesi. Ultisini zaten biliyoruz. Tabii ona uygun da bir bandana verecekler. Kafa bandı. Güzel, elli beş K'da da Haku. Haku'ydu değil mi? Haku'yu veriyorlar. E, güzel aslında da işte ya bu kadar da iyi olmamalıydı. <laughs> Şimdi ben kasmam gerekecek. on elmas, on beş elmas, yirmi elmas. Ee, buradan da en son seviyede otuz elmas mı? Evet, buradan da yüze kadar alacağız herhalde. yüz yüz elli kadar. Ya kafam o kadar karışık ki şimdi Madara'yı açsam. Ha, şeyi merak ettim ya, dur. Ee, Sem'e girelim. Şimdi bunun ultisi mavi renkte. Evet. Evet, tam düşündüğüm gibi. Bir girelim bakalım. Umarım atmaz bize. Eski Edo Itachi ultisi ve hani yakmasıyla falan filan bir şekilde kasılabilir mi acaba? Tabi telefon kasmazsa, internetim çökmezse bir bakalım. otuz dört seviyelik bir boss'muş. Hemen şuradan ee, girelim. dört yüz on yedi K S S S. Ve bu karakterde şey yok herhalde daha. E, tool'lar yok herhalde ya da takılı mı bilmiyorum. dört yüz on üç, dört yüz on yedi K S S S power'lı Edo'muz aa, yüksekte bir de. Hemen bir yakmamızı atalım. Defansını düşüreceğim. Ultimi atacağım. Kasılır ya bu şekilde. Kasılır kasılır. Kaç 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 kaç. Elektrik atacak. Güzel. Birader bayılacaksın mı? Oo güzel. Kesilir ya bu. Bu şekilde kasılır. Gençler hiç açmanıza gerek yok bence. <laughs> Tabii e, diğer hali, yeni hali daha çok vuruyordur muhtemelen. Ama şöyle söyleyeyim. Bu halde de bayağı şey gibi ya. Bu Sam rahatız gibi. Şuna baksanıza. Ben kestim bile yani. Tamamdır. Kesildi gibi. Hemen ultimi atacağım. Bayağı da vuruyor yani. Yine bayılacak. Ha, bayılmadı. Sürekli iframe zaten.
Vallahi bu duruma çok sevindim ben ya gençler. Eski kitiniz varsa bu şekilde kasarsınız siz de. Ama herkes kasacak işte. Öyle bir sıkıntı var. Vallahi eski kitle üç buçuk M canlı olan boss'u kestim. Ama ne kadar puan alacağız işte, o biraz önemli. Oy oy oy, iki nokta yedi, iki nokta sekiz eski kitle. Gördüğünüz üzere hiçbir yeni kitim yoktu. Abo. <laughs> Cedric bu durumu beğendi gençler. Size kesinlikle tavsiye ederim. Diğerlerini geçin. Madara'yı falan geçin. Eski kit Edo Itachi'niz varsa, ultiniz yoksa bile kesersiniz. Rahatlıkla kesersiniz gençler. Bu semt çok güzel olacak gibi. Bir de Master'ı denemek istiyorum ya. Master'da tokatlarlar bizi de. Ya o kadar yüksek ki. Ya bir de şey de değil, hani para da değil. Al, alalım kardeşim bin. Hemen şunu bir denemek istiyorum açıkçası. Bayağı heyecanlıyım şu anda. Hani cidden kesebileceğiz mi? Ne kadar hasar vurabileceğiz? Ne kadar puan alabileceğiz? Hem size de videoda göstermiş olurum. Ya bu video biraz acemice geliyor bana. Yeniden çekmek istiyorum ama kırk beş seviyelik yirmi dokuz M de herhalde. Dikkat etmezsek, full iframe olmazsak muhtemelen tek yeriz. Ona göre hareket etmek gerekiyor. Siz de ona göre hareket edin. Çünkü en yüksek seviyeyi cidden çok zorlaştırdılar. Şimdi göreceğiz. Aa, rastgele bir boss geldi. Hemen attık. Rastgele geliyor bütün bosslar. Aa, en önceki zamanlar gibi. Hemen kaçacağım biraz. yedi bin üç yüz, yedi bin üç yüz çok az ya. Ne bileyim, yetmiş üç K falan vurur diye bekliyordum ben. Biraz daha şey gibi, hani bileti olmayanlar için daha mantıklı gibi burası. Edo Itachi ile daha mantıklı ama. Oy, hasarı cidden çok güzel yalnız şeyin. Bizim değil de. E yine bizim hasarımız da güzel de. Yalnız hiç şey alamıyoruz. Ee, çakra puan alamıyoruz. Niye çakra puan alamıyoruz onu çözemedim. Yine yedi bin üç yüz, yedi bin üç yüz hasarımızı vurduk. Ya hiç mesela altı yedi ne ya? Ne kadar hasar vurduk bu arada? yirmi M mi vurduk? Şey, yirmi milyon mu vurduk hasarımızı? Şu an bug mı var? Geleyim bakayım bir.
Sayıyı da okuyamıyorum ama yirmi milyon kadar vurduk herhalde. yirmi milyon mu? iki milyon, iki milyon. Ne yirmi milyonu? yirmi milyon <laughs> rüyanda görürsün. Evet. Sayılar çok fazla olunca karıştırdım gençler, kusura bakmayın. Ey. Kafama ulti yiyordum neredeyse. Attım ultiyi. Acaba ne kadar şey puan alacağız? iki milyon falan alırsak, e, ben expert'te kasarım. Hiç uğraşmam yani. dört milyonluk boss'u keseceksiniz. iki nokta yedi alacaksınız. En zoru keseceksiniz. Çok daha kötü alacaksınız. Hani öyle bir şey olursa üzücü olur yani. Tamamdır. Hasarımızı vurduk yine. Vurduk yine, evet. Açalım. Ölmek istemiyorum ama. Şurada otuz saniye kalmış. Çakra puanı yetmiyor bu arada. Ee, rastgele ge- geliyor. Hepsinin muhtemelen, e, dayanıklılıkları farklıdır. Ona göre değişecektir. En yüksek puan hangisi neyse ben sürekli gerekirse bozarım yani. Bozarı tekrar kurarım. Ya cidden beş çakra geliyor ya. Üzücü. Biraz daha fazla çakra vermeliydi. Evet, ne kadar aldık? üç M kadar vurabilmişiz. Güzel, üç buçuk, üç buçuk M iyi yani. iki maçta altı M'e yakın şeye geldik, puana geldik. Eski Edo Itachi kiti bence güzel. Tabi yenisi kat kat daha fazla vuruyordur. Açarsınız pişman olmazsınız hani bu sem muhtemelen. Ha şöyle söyleyeyim. Ee, ne söyleyeyim ne söyleyeyim. Yani Attack Mission'da çok bir şey beklemeyin. Daha oynamadım ama. Açmadım da oynamadım da. Bu arada tool'lar takılı mıymış? Tool'lar da takılı değilmiş yani. Tool'ları şu an takamıyorum. Evet, rastgele geliyor hepsi. Oy oy oy, hepsi. Şuna bakar mısınız? Susanoo, işte Perfect Form Susanoo, Gedo Mazo, One Tail, Four Tail. <laughs> Acaba şeyi merak ediyorum. One Tail yani tek kuyruk şu Gaara'nın geldiği vakitlerdeki gibi. Gaara değil ya şey. E, neydi onun? Kankuro'nun geldiği vakitlerdeki kadar kanser mi? Onu merak ediyorum. Neyse gençler, ben bunu kasarım. Ee, diğerlerini de denemek lazım aslında ama E M S M'de ultim yok. Adam gibi bir kitim yok. Denemeyeceğim. Madara Six Pet'imde ultim yok. Ultim olsaydı denerdim. Ama yok. Yani yapacak bir şey de yok.
Evet e, gençler, videomuz buraya kadardı. Açıkçası şeyi falan e, kasacağım. Semi kasmayı planlıyorum. Size de eski Edo Itachi e, kitini tavsiye ederim. Siz de gördünüz zaten videoda ne kadar hasar vurabildiğini görmüşsünüz. O şekilde kasabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın gençler.